Bak şimdi ne güzel mangal un yapıyorum.
Tamam.
Görüyor musun? Bak şey dana eti gibi bak. Tavuk eti gibi. Tavuk şiş. Un dediğim böyle yapılır. Yani şeyde kırk yılda bir şey istedim senden. Kardeş bir su getir dedim. Un, unlayalım dedim. Senin yüzünden susuz yaptım. Deniz suyla yaptım unu. Onun yüzünden böyle oldu zaten. Senin yüzünden böyle oldu. Ha. Ben şurada bir karnımı tok yapamadım yani. Oh bak ne güzel pişiyor, görüyor musun? Böyle un yedin mi sen hiç hayatında? Şu yaptığım un, bak şu yaptığım un, şu yaptığım un bonfileden daha lezzetli olacak.
Bana. Tamam Taner, hadi.
Buna emin ol. Bak bu yaptığım un balık eti gibi olacak. Çünkü bunu közde yapıyorum. Suyla közde çok mükemmel bir tadı olacak. Oh, pişsin de bunun pişmesini bekliyorum. Bak bir şey de söyleyeyim. Belki bugün ilk defa benden güzel yemek yaptın. İlk defa. Belki beni ilk defa geçtin. O da benim hatam değil, senin hatan. Su getir dedim sana, getirmedin, ondan oldu. Normalde ben yemeği böyle yapmazdım.